Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yanımda harika bir konum var. Kübra Nisa ve küçük fanı. Fa
Evet, benim fanlarım bu kadar tatlı oluyor genelde.
Bu üzdü değil mi biraz? Kalpler yaralı şu anda.
Hayır, tatlı dedim. Onları çünkü çok seviyorum. Baksanıza çok tatlı. Böyle püfür püfür beni üflüyor. Böyle. Bir de hızlanıyordu arkadaşlar. Bakın.
Kübra'cığım bugünkü videomuzun konsepti yalnız bu fan değil. Şunu atar mısın?
Aa, bırak! Hayır!
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Popit'le ilgili harika bir bölümümüz olacak. Yani birinci bölümü çekmiştik, çok beğenilmişti. Bugün ikinci bölümde karşınızda olacağız. Normalde Popit ne işe yarar Kübra'cığım?
Popit arkadaşlar stres oyuncağı gibi bir şey. Böyle bunu bunu böyle böyle yaparak stresimizi atıyoruz. Ama e, biz tabii e, geçen bölümde biraz e, eksiktik. Yeni yeni popitler aldık. Gördüğünüz gibi elimde çok tatlı bir popit var. Şöyle daha yakından göstereyim. Çok tatlı bir robot popit. Hatta Han kanalın elinde tokatlı popit var.
Bir tane atmam lazım şimdi tokatlı dediğin için.
<laughs> Tamam. Bir tane daha. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı.
Çok güzelmiş bu ya. Arkadaşlar bu popitleri neden aldık biliyor musunuz?
Arkadaşlar sizler için TikTok popit hileleri yapacağız.
Aynen öyle arkadaşlar. Bugün popit hileleri yapacağız. Kübra Nisa bizim için çok güzel video hazırladı. O videoyu izleyeceğiz ve orada yapılan şeyleri biz de gerçek hayatta deneyeceğiz. Bakalım gerçekten olacak mı yoksa olmayacak mı? Bu arada bu popitleri de bayağı bir saydık biz. Lütfen sizler vermeyin. Bakın tekrardan söylüyorum. Ne kadar saydık buna? Bunun tanesi yirmi idi.
Evet.
Bu da yirmi idi. Şu bak bu pahalıydı. Sanki gerçek robot alıyoruz. Evde geziyor sanki. Bana mutfak robotu sanki böyle şey yapıyor.
<laughs> Ama bu çok güzel.
Blender. Bak ayakta bile duramıyor bak. Bak ayakta bile <laughs> duramıyor. Bu ne lan böyle, robot mu olur? Bu robota para verdik. En pahalısı buydu. Kaç paraydı bu?
Ee, otuzdu galiba arkadaşlar.
Yok kırk. Evet bir tane de bak bu çok güzel. Bu benim favorim. Tek boynuzlu at.
Unicorn çok tatlı ama arkadaşlar baksanıza.
Baya güzel ya, çok tatlı. Bunları kullanıp arkadaşlar birbirinden güzel popitler şey yapacağız. E, popit hileleri deneyeceğiz.
Evet.
Ve bir de burada geçen bölümümüzden kalan tatlı popitimiz var. Lütfen videomuza like atmayı unutmayın.
Like like.
O zaman Kübra'cığım videoyu mu izleteceksin ilk, ilk olarak bize?
Hadi başlayalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım sizler için. Yenilebilir popitler yapacağız. Yanlış duymadınız, yenilebilen popitler yapacağız. Nasıl olacak hep beraber izleyelim.
Bu arada olmayabilir. Şimdi biz ilk olarak bakacağız. Ondan sonra test edeceğiz. Bakalım oluyorsa arkadaşlar sizlere de göstereceğiz. Ay ne kadar güzelmiş bu ya bu var ya.
Ya bırak ya, biraz da bana mı?
Çok güzelmiş ama. Oh buram buram.
Hayır, eski olan geldi.
<laughs> Dandiği sana geldi ha. Hepsi bak kaliteli.
Onu...
Yarın sivilce çıkacak.
<laughs> Bu tatlı benim olsun bu ya.
Ya niye? En pahalısını seçiyorsun ha sen de var ya.
Ama bu çok güzel oluyor. Bak bir göstereyim arkadaşlar. Bir size e, hileleri göstermeden önce bir şunu böyle bir sesini size göstermek istiyorum. Çünkü kendini tokatlamayı kes.
Çok güzelmiş ama bu.
<laughs>
Biraz yumuşak vurduğu için çok acıtmıyor.
Çok güzel bir şey yapacağım şimdi bakın.
Heh.
Bak. Dur hayır aynı anda yapma bak. Bak üçünü birden yapıyorum. Çok güzel çıkıyor sesi bakın. <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok güzel çıkıyor. Yani gerçekten e, pahalı olanların sesi daha güzel çıkıyormuş ve daha yumuşakmış. Ama lütfen almayın çünkü çok pahalı ve gereksiz yani. Bir zaman sonra sıkılacaksınız mutlaka.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar. <laughs>
<laughs> Abi almayın diye biz aldık, siz almayın yapıyoruz. Farkında. Biz aldık, siz almayın. Gerçekten çok kazık yedik. Bu arada arkadaşlar şöyle patlatan da var. Bakalım olacak mı?
Yapma, yırtılacak.
Olmuyor. Yok yok, bunlar silikon, bunlar yırtılmaz.
Ya arkadaşlar geçen bölümde de benim popitimi yırtmıştı. Şimdi hepsini yırtacak ya. Popit yırtıcı ya. Gerçekten popit yırtıcı.
Niye olmuyor lan bu popitler?
Hem de çiçekli olanı yırtıyor.
Dur bir dakika.
Bırak ya.
Bunu kut kuturdatacağım. Kuturdatacağım. Kuku kuku kuku.
<laughs>
Hadi. Şunları önce bir içeri takayım da ondan sonra geri pırtlatacağım. Hadi bakalım. Bir, iki.
Hadi. Nınıt. Olmadı arkadaşlar, yapamadı. <laughs>
Iy. Yere düştü bu. Bunu dokunma da.
Tamam. Evet.
Evet.
Haydi bakalım şimdi TikTok Popit hileleri gelsin.
Popit hileleri.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir şeftali suyu var ve rengarenk bir popitin içine döküyor. Bizde aynısından yok ama daha güzel var tabii.
Bizde daha güzeli var. Unicorn'u var, bunlu var. Hepsinden yapabiliriz. Daha sonradan aynen dondu.
Aa bir dakika dur, buzluğa attı, dondu.
Sonra bak bardağa koyuyor, içiyor. O saçma olur. Yani biz buzlu yeriz. Daha güzel. Zaten yaz günü sıcak.
Evet. Bir de şeftali yapmayalım lütfen. Ben şeftali sevmiyorum. Vişneli yapalım olur mu Han Kanal?
Niye ve şeftali sevmiyorsun? Yoksa ishal mi yapıyor?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Tadı kötü, ben sevmiyorum.
Tamam, o zaman şeftali yapalım. <laughs>
Hayır. Ben vişneli istiyorum.
Tamam tamam. Vişneli, tamam. Vişneli yapacağız arkadaşlar. Tamam, vişneli yapacağız.
Tamam. Hadi bakalım. İlk TikTok Popit hilemize başlayalım o zaman. Vişneli yapalım.
Ben buna istiyorum ama. Buna.
Tamam. Ee, <laughs> vişneli unicorn yapacağız arkadaşlar.
Atlı olsun. Arkadaşlar buna böyle vişne suyunu böyle dolduracağım böyle şırırt.
Yenilebiliyor.
Sonra alacağım, buzluğa koyacağım ve donunca da getirip burada test edeceğiz. Hazır mısın?
Hayır, evet hazırım. Hadi bakalım arkadaşlar. Gidiyoruz şimdi. Hallediyoruz ve geliyoruz.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde tabii ki biz donmuş popitimizi yaptık. Çıkartayım mı Kübra?
Evet arkadaşlar bir dakika gösterelim. Sizin için <laughs> vişneli unicornlu popit yaptık ve yenilebiliyor arkadaşlar. Dondurduk. Ee, şimdi hemen bir tadına bakacağız nasıl olmuş. Ee, onu bir tabağa alabilir miyiz?
Bir tabaktan diğer tabağa alıyoruz.
Yenilebilir mi? Evet.
Hadi bakalım. Aa, çok güzel bölünecek ha. Dur bakayım, dur dur dur. Şunu şöyle koyayım da odam çok kirlenmesin. Döndürüyorum Kübra, hazır mısın?
Hazırım.
Döndürdüm.
Evet şimdi sırayla deniyoruz arkadaşlar.
Pıtlat pıtlat.
Pıtlata pıtlata.
Ee, ay Kübra çok...
Ay ay bu fena oldu.
Dur dur dur. La bu olmadı ki. Çok garip bir şey oldu ya.
Ya.
Kübra nasıl yaptın ya? Bunun yemin ediyorum. Ay. Buna bakın, bir de şuna bakın. <laughs> Hiç güzel olmadı.
Dur bir dakika, yiyeceğim bunu.
Ben bunu yedir mi Kübra ya? Saçmalama ya.
Bir dakika, bir tane popitini tutup yiyeceğim bunun.
Ben şunu yiyeyim bari. Aa güzelmiş lan. Valla güzelmiş ama biz şekli tam yapamadık ya.
Hmm.
Hmm. Atlı.
Gerçekten güzel olmuş ama arkadaşlar tam olarak donmadı. Ee, sebebi aslında çok bekledik ama neden böyle oldu bilmiyoruz.
Evet. Bu arada arkadaşlar bunları kalıbını kullanmadan önce iyice yıkayın. Biz iyice yıkadık, böyle jifle mifle tertemiz yaptık yani.
Evet.
Siz de öyle yapın kesinlikle. Bu niye olmadı? Nerede hata yaptık?
Bir pipet getirsene şuradan. <laughs>
O çok çirkin duruyor ya.
Evet arkadaşlar ya baksanıza şöyle göstereyim.
Olmadı o. Aklıma Godfather getirdi. Hiç güzel olmadı o. Godfather'da vardı ya, at kafası koyuyordu yatağa. O geldi aklıma.
Bilmiyorum ya aman arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar ilk TikTok hilemiz maalesef olmadı.
Olmadı. Bunun yüzünden olmadı. Bu yaptırtamadı bize. Kırmızı kart.
Ben yaptım. <laughs>
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Şimdi ikincide ne deniyoruz? Sen onu bana geri ver.
Evet, bunu dök dökmeden bir kenara kaldıralım ve ikinci hayat hilesi gelsin. Yani daha doğrusu TikTok popit hilemiz gelsin. Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi ikincide? Aha.
Evet arkadaşlar başladı. Aa, bonibon koydu. Çok mantıklı.
Bak bak çikolata döküyor. Bak çikolata döktü. Tam her yeri düzeltti. Bir tane ha buzluğa koyacak gene.
Aa.
Tam ya yenilebilir popit yapıyor bu. Değil mi? Doğru. Tamam yapacağız.
Evet, evet.
Bu defa yapacağız.
Bu çok güzel oldu.
Çikolata.
Bu çok güzel oldu. Bunu yapacağız arkadaşlar sizin için.
Bir dakika. Ben bonibon sevmiyorum. İçine koymayalım bonibon, olur mu?
Tamam, bonibon koymayalım. O zaman bonibonsuz yapıyoruz. Çikolatalı popit yapıyoruz sizin için arkadaşlar. Çikolatalı popit ya bakın.
Oh şimdiden ağzım sulandı ya. Of. Ama hangi şekli yapalım Kübra?
Hangisiyle yapsak?
Robota yapalım mı?
Ay robota yapalım arkadaşlar ya.
Robota yapalım abi. Robot çok güzel olacak. Çatır çatır yapacağız. Tamam.
Bir de arkadaşlar e, Antep fıstıklı çikolata vardı evde. Ondan yapsak mı?
<laughs> Bir de kalite harcıyoruz. <laughs> Tamam, Antep fıstıklı çikolata ile o zaman robot popit çikolatası yapıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar. Robot popit çikolatası başlasın.
Hadi bakalım. Hadi. Evet arkadaşlar, çok güzel bir şekilde çikolatamızı yaptık, dondurduk ve karşınıza getirdik. Hop.
<laughs> Ters duruyor biraz, çevir çevir.
Ha, pardon. Ba- bana düz gibi gel. Heh, tamam. E yine ters.
Biraz garip gözüküyor farkındayım ama şu an içi çikolata dolu olduğu için ve Antep fıstıklı çikolata arkadaşlar.
Bak biraz önce bu kız, bu gördüğünüz kız biliyorsunuz darmadağın etti. Bak benim çıkartışa bak şimdi bak. Bir tabağı bir tutar mısın?
Tamam, tutuyorum tutuyorum görsünler arkadaşlar, dikkatli bakın, tamam mı? Hadi.
Bak şimdi bak. Oh.
Bak bir kere bir kere elini kırdın, elini sen.
Elimi mi kırdım?
Popit'in elini kırdın. Yani çikolatalı Popit'in elini kırdı arkadaşlar.
Hiç de öyle bir şey yapmadım. Yalan söylüyor.
Hadi hadi çıkar, hadi çıkar. Bakalım nasıl çıkaracak arkadaşlar. Bana laf etti, bakalım kendisi yapabilecek mi? Bak çıkaramıyor, bacaklarını da kırdı.
<laughs> Kırılıyor lan bu. Ay kolu koptu.
Ya bırak ya.
Dur olacak gibi.
<laughs>
Aa çok güzel çıkıyor.
Yalnız popit sesi geliyor, fark ettiniz mi arkadaşlar?
Ya şu.
Hadi.
Ya bacağı falan hep koptu. Kafası koptu.
<laughs>
<laughs> Kafası koptu.
Üstüme çikolatayı nasıl fırlattı? <laughs>
Hadi düş. Abi popitlerinden basarak çıkartmak lazımdı ya. Heh. Daha idare eder bak. En azından şekil olmuş bu defa Kübra. Bak bakalım tadı nasıl. Hazır mısın?
Evet arkadaşlar.
Bir de kafasını da vereyim şöyle.
Hadi artık, hadi artık.
Ne yapayım canım, Allah Allah, kolay değil. Hadi. Heh tamam. Güzel. Şurada birazcık kaldı ama o da olur yani.
Hmm.
O kadarcık olsun.
Arkadaşlar.
Şekil güzel.
<laughs>
Şekil popit abi. Bak pop. Bak.
Bir dakika, bunları birleştirerek şey yapabiliriz şeklini hala.
Tamam nasıl yapacağız? Karnı neresi? Ayaklar ne?
Burası gözleri. Burası karnı.
Tamam şu da karın.
Şu yanları, bir dakika arkadaşlar göstereceğiz.
O ayak. Şunlar ayak.
Anam be, ayakları.
Şu da şey. Şu, şu yanı galiba.
Aynen. Aha vallahi oldu.
Heh oldu.
Oldu oldu arkadaşlar.
Yersen. <laughs> Lan çok kötü gözüküyor ya. Her neyse tad, tadı nasıl?
Kıyamam.
Tadı.
Hemen bir ayağını yiyelim.
Ben de ayağını yiyeyim.
Hmm.
Güzel bir farkı yok. Aldığımız çikolata markası tadında. Güzel olmuş. Popit'te biraz çikolata izleri kaldı. O kadarcık olur.
<laughs>
Ama bunu yıkayıp yine kekmek yapılır yani Kübra.
Kek mi? Hmm.
Hmm.
Çok mantıklı arkadaşlar. Bunu da deneyebiliriz aslında.
Hmm. Güzelmiş, ben beğendim.
Arkadaşlar benim aklıma harika bir fikir daha geldi.
Hmm.
Şunu bitirip hemen anlatacağım. <laughs>
Artık bitmiyor.
Biz dondurma yapardık küçükken. Yani böyle meyveli yoğurtların içine e, bir çubuk batırırdık ve buzluğa atardık.
Yani.
Aynısını Popit'te de denemek istiyorum.
Ama çubuk yok evde. Çubuksuz olur mu? Böyle olur.
Olur.
Hadi inşallah güzel çıkar bu defa.
O zaman Popit e, dondurması yapıyoruz şimdi de.
Hadi bakalım.
Hadi hangisini yapalım peki?
Ee, bakayım. Bu, bunu, bunu yapmıştık. Bu. İyi midir?
Bence de.
Çak beşlik yapalım.
Çak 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 çak. Woohoo! Hadi yapalım o zaman.
Hadi arkadaşlar hemen gidelim dondurmamızı yapalım. Haydi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi popitimizi dondurduk. Çok tatlı duruyor ve iki tane de kaşık aldım. Çünkü biraz dondurma kıvamında olduğu için çok durur mu duramaz mı bilmiyorum. Kübra'cığım şimdi bunu ters çevirecek ve bir el şeklinde çıkartmaya çalışacak. İnşallah yapabilir. Bu arada bağlantıların hepsi çok güzel yapılmış. Ay kesin berbat oldu. Bence üstlerine pıtır pıtır basarak çıkart.
Olmuyor arkadaşlar.
Tutayım mı ben?
Tamam.
Aa çıkıyor lan Kübra.
Bir dakika. Vallahi dur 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 çıkıyor. Kırmamaya çalışın.
Tutuyor mu?
Tutuyor bir dakika.
Tutuyor mu? Yapacağız.
Vallahi oluyor, dur dur. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Bunu yaptık galiba.
Yapacağız, yaptık gibi. Şu orta parmağı.
<laughs>
Ah. İdare eder. En iyisi bu oldu abi.
Şurada birazcık kaydı ama olsun.
Dur ayarlayayım onu da. Heh.
Bence çok güzel oldu bu.
En güzeli bu oldu abi. Şuna bak. Bu ne biçim parmak lan?
<laughs> Orta parmağına bak sen, şöyle dur.
Şurada bir sıkıntı var. <laughs> Çok güzel lan, şekil yapıyormuş gibi. Biz bunu like yapaydık keşke ya Kübra.
Evet ya arkadaşlar, keşke like işareti yapsaydık ya. Bu arada videoya like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle Kübra Nisa'ya abone olun artık arkadaşlar.
Al al. Al çabuk, bir tane tadına bakmamız lazım. O kadar yaptık arkadaşlar. Tadına bakmamız lazım bunun.
Evet.
Hadi. Ha gayret. Hmm.
Mükemmel mükemmel, çok güzel.
Evet böyle noktalı noktalı olunca daha güzel olmuş. Normalde bu kadar güzel değil bunun tadı.
<laughs>
<laughs> İdare eder. Çok da beğenmedim. Yani alışkın olduğum bir tat değil benim. Evet. Kübra'cığım. Popitlerden bu kadar yemekler yeter ya.
Aynen.
Yani biraz daha durursak şey yapacağım ben. Popit şeklinde köfte. Aa çok güzel olur lan.
Arkadaşlar popitli çiğ köfte fikri de çok güzel değil mi?
<laughs>
<laughs> Çiğ köfteyi böyle popitin içine bastıracağım bastıracağım sonra.
Tamam. O zaman şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoya on beş k like gelirse bir tane çiğ köfte yapıyoruz, tamam mı? Çiğ köfteyi bildiğiniz popitli yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar bir tane köfte var ya, köftenin böyle hamuru olur ya.
Aa evet.
Ondan popit yapıp hamburger yapacağız. Hamburgerli popit yapacağız arkadaşlar. Bir tane daha bir şey bulalım haydi. Var mı aklında Kübra?
Yok.
Yok. Tamam, yoksa o zaman bir tane de size söylediğinizi yapacağız arkadaşlar. Tamam, yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Sizin istediğiniz popitleri yapacağız. O zaman yavaştan
Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar TikTok Popit yemek hileleri yaptık sizin için. Umarım beğenmişsinizdir ve e, like atmayı unutmayın. Çünkü sizleri çok seviyoruz.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.